Merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bildiğiniz gibi bugün otuz bir Mayıs iki bin yirmi iki ve Açık Lise ve Açık Ortaokul üçüncü dönem sınavı için geriye tas tamam bir, bir ayımız kaldı. Arkadaşlar biliyorum sınavın tam tarihi belli mi diye yine aklınızdan geçecek. Yine soracaksınız. Arkadaşlar sınavın ta-, kesin tarihi henüz belli değil. Ve yine sınavın online mı yoksa e-sınav merkezlerinde mi olacağı da daha kesin olarak belli değil. Milli Eğitim Bakanlığı'nın e-sınav salonlarında sınavı yapmak için bir çalışmayı hızlandırdığını biliyoruz. Duyumlar geliyor. Ama arkadaşlar bu yetişecek mi? Üçüncü dönem sınavı e-sınav salonlarında olacak mı? Burası hala kesin değil. E, işin doğrusu ben hala online sınavdan yana ibrenin olduğunu düşünüyorum. Ama bu sadece benim kendi kişisel görüşüm. Ee, ve kesin durum ancak Haziran ayı içerisinde ve muhtemelen de arkadaşlar Haziran ayının ilk haftası sonuna kadar, ilk haftası içerisinde, yani büyük bir ihtimalle önümüzdeki haftaya kadar e, açıklanmış olur. O yüzden arkadaşlar sınavın şekliyle ilgili soruları ya da sınavın kesin tarihini e, şimdilik merak etmeye devam edeceğiz. Ama esas üzerinde durduğumuz nokta şu. Arkadaşlar zaman daralıyor. Çalışmaya başlamayan arkadaşlar için çalışmaya artık başlama zamanıdır. Çalışan arkadaşlarımız için de e, yani bu çalışmaları, bu tempoyu birazcık daha hızlandırmanın zamanıdır diyebilirim. Çünkü on on iki tane derse gireceksiniz. Dersin sınavına gireceksiniz. Özellikle arkadaşlar e-sınav salonlarında olması halinde e, belki randevuyu kendinize uygun şekilde, uygun saatte, günde alabileceksiniz. Ama kesinlikle arkadaşlar hazır olursanız ancak baş edebilirsiniz. Hazır olmazsanız e, sonuçta başınızda bir gözetmen eşliğinde gireceğiniz sınavda biraz daha fazla sınav heyecanı da olacaktır. Bu nedenle iyi hazırlanmakta kesinlikle fayda var. Evet, e, peki nasıl çalışmalı, nerelere çalışmalı, çıkmış soruları çözmeli mi ve e, hangi kitaplardan, daha doğrusu kitapların hangi konularından çalışmalı gibi bir takım sorular gelmeye devam ediyor. Arkadaşlar bu sorulara şu an ekranda görüyorsunuz, AçıkTercih Açık Lise uygulamasından cevap vereceğim. Evet, bir arkadaşımız sormuş örneğin Türkiye Cumhuriyeti İnkılap Tarihi ve Atatürkçülük bir dersini aldım. Hangi konulara çalışmalıyım, hangi soruları çözmeliyim? Arkadaşlar uygulamanızdaki hangi soruları çözmeliyim diye demişti arkadaşımız. yüz kırk bir kodlu Türkiye Cumhuriyeti ve İnkılap Tarihi Atatürkçülük e, dersinin sorularını açtığımızda arkadaşlar zaten çözülmesi gereken sorular karşınıza çıkıyor.
iki bin on sekiz yılı ile iki bin yirmi arasındaki o üç yılın sorularını şu an görüyorsunuz arkadaşlar. Bu soruları çözmeniz gerekiyor arkadaşlar. Neden iki bin on sekiz öncesine gitmeye gerek yok? Çünkü müfredat değişti. Ve neden iki bin yirmi bir yılı soruları burada yok? Çünkü arkadaşlar online sınav yapıldı iki bin yirmi birde ve Milli Eğitim Bakanlığı bu soruların yayınlanmasını ve paylaşılmasını kesin olarak yasakladı. Hatta hatta paylaşma ve yayınlama durumunda hapis cezasının bile söz konusu olduğunu belirtti. Yine kitap olarak da on ikinci sınıf ders kitabının bir, iki ve üçüncü ünitelerinden sorumlu olduğunuzu bakın, e, uygulamada testlerin yanındaki kitap sekmesine tıkladığımızda görüyoruz. Eğer İnkılap Tarihi iki dersine çalışacaksanız o zaman aynı kitabın dört, beş, altı, yedi ve sekizinci ünitelerinden sorumlu olduğunuzu görüyorsunuz. Arkadaşlar ünitelerin uzunlukları farklı olduğu için İnkılap Tarihi birde bir, iki ve üç, üç ünite ama İnkılap Tarihi iki dersi için dört, beş, altı, yedi, sekiz şeklinde beş tane ünite gelmiş. Böyle denk gelmiş. Ama sonuçta konu yükü aynıdır arkadaşlar. Ee, kitabın yarısı birinci kısım, yarısı da İnkılap Tarihi iki dersi içindir. Evet, e, ve yine uygulama üzerinden özellikle edebiyat dersi seçmiş olan arkadaşlar için bir örnek vermek istiyorum. Soru aramanın nasıl kullanılabileceği ile ilgili ve aslında ne kadar da faydalı olduğu ile ilgili. Bakın arkadaşlar, düşünceyi, pardon yanlış yazdığım için tabii ki, evet, düşünceyi geliştirme yolları diyorum arkadaşlar ve ara diyorum. Şu an arkadaşlar bakın görüyorsunuz on üç tane soru çıktı ki bunu düşünceyi geliştirme yolu şekline çevirdiğimizde bakın on beş tane sorunun bulunduğunu görüyoruz. Düşünceyi geliştirme yolları ile ilgili on beş tane sorunun çıktığını görüyoruz arkadaşlar. Ve sorular dikkat edilirse Türk Dili Edebiyatı bir dersi ağırlıklı. Ancak seçmeli Türk Dili Edebiyatı derslerinden ve Türk Dili Edebiyatı dört ve altı derslerinde de bu konunun sorulduğunu görüyoruz. Hatta hatta sekiz, Türk Dili Edebiyatı sekizde de iki sorunun bulunduğunu görüyoruz. İşin doğrusu şu arkadaşlar, aslında E, düşünceyi geliştirme yollarıyla ki altı tanedir bunlar. Sayısal verilerden yararlanma, karşılaştırma, örnekleme, tanımlama, benzetme ve e, tanık gösterme şeklinde altı tane ana temel düşünceyi geliştirme yolu var. Ve dolayısıyla arkadaşlar bu yolların her biriyle ilgili de sorular bulmak mümkün. Ve işte siz diyelim ki düşünceyi geliştirme yolları ile ilgili hem bu yolların her birini örnekleriyle görmek hem de e, cevaba nasıl ulaşıldığının mantığını anlamak için yapmanız gereken şey arkadaşlar bakın işte bu soruları çözmek. E, ben rastgele şu an okumadan işaretledim arkadaşlar. Cevap bakın karşılaştırmaymış. Parçada hangi düşünceyi geliştirme yolu kullanılmış? Karşılaştırma. Bakalım öyle mi? bin dokuz yüz doksan dörtten bu yana UNESCO Dünya Kültür Mirası listesinde yer alan Safranbolu evleri hiç şüphesiz sivil mimarlık tarihinin en yalın ve bir o kadar da değerli bir unsuru. Her yıl yüz binlerce gezgini kendine çeken Safranbolu evleri o kadar seviliyor ki gelen ziyaretçiler bu evlerin küçük bir modelini almadan Safranbolu'dan ayrılmıyor. Beyaz gövdeli kırmızılı kiremitli konaklar bazı durumlarda içine aydınlatma sistemi yerleştirilerek abajur gibi de kullanılıyor. Evet, bu maketlerin abajur gibi de kullanıldığını görüyoruz. Ve gelen turistler bu maketlerden, maket evlerden bir tane almadan gitmiyorlarmış. Ve burada bakın aslında Safranbolu'daki evleri tanıtırken nasıl girdi konuya? bin dokuz yüz doksan dörtten bu yana diyerek girdi. Yani direkt tarihsel anlamda bir karşılaştırma yaptı arkadaşlar. UNESCO e, Dünya Kültür Mirası listesinde yer alan doksan dörtten itibaren e, ki burada dediğim gibi direkt bir karşılaştırma var. doksan dört öncesiyle doksan dört sonrası arasında ve e, son yıllara geldiğimizde e, her yıl yüz binlerce gezgini kendine çekmeye başladığını görüyoruz. Dolayısıyla arkadaşlar yine sayısal anlamda da bir karşılaştırmanın olduğunu görüyoruz. Evet, e, karşılaştırma ile düşüncenin nasıl geliştirildiğinin bir örneğini gördük. Şimdi diğer bir soruya bakalım. Bu parçada düşünceyi geliştirme yollarından hangileri kullanılmıştır? E, çoğumuz ülkemizdeki güzelliklerin farkında değiliz. Mesela Karadeniz yaylaları. E, yeşilin farklı tonunu bir T V programından izlemiştim. Bu defa iyiden iyiye yakından görmeye karar verdim. Seyrek tahta evlerin, arı kovanlarının, çeşit çeşit ağaçların, köpüklenerek akan suların bu kadar güzelini hiçbir yerde görmemiştim.
Zirvelerdeki karların erimesiyle ortaya çıkan yemyeşil orman, kar sularının beslediği dereler. Arkadaşlar burada dikkat edin. Benzetmemi, tanımlamamı, tanımlama ve örneklememi, örnekleme ve karşılaştırmamı, tanık gösterme ve benzetmemi. Hangisi var? Arkadaşlar mesela diyerek girdi. Yani bir örnekleme var bir kere. Ee, örnekleme ile girdi. Sonra ne yaptı? Bu defa yakından görmeye karar verdim. Çeşit çeşit ağaçların köpeğini, bu kadar güzelini. Arkadaşlar bu kadar güzelini diyerek bir de karşılaştırma yaptı bakın. Ee, demek ki, demek ki arkadaşlar hem bir benzetme var, pardon örnekleme var, hem de bir karşılaştırma var. Bunu da dediğim gibi iki noktadan çıkartıyoruz. Yani mesela diyerek girişinden örneklemeyi, meselanın Türkçesi örneğin demek biliyorsunuz arkadaşlar. Ve bu kadar güzelini diyerek de bir derecelendirme, bir karşılaştırma yapmış oldu arkadaşlar. Ee, böylelikle doğru cevabın C seçeneği olduğunu gördük. Evet, e, bu örnekleri daha çoğaltmak mümkün arkadaşlar. Bu soruların her birini, hani eğer amacınız düşünceyi geliştirme yollarını anlamak ise, ki bu konuyu mutlaka anlayın, üzerinde durun derim. Çünkü arkadaşlar Ö S Y M'nin de çok sevdiği bir konu. Yıllar itibariyle bakıldığında Türkçe e, sorularında T Y T, özellikle T Y T'de ki bazen de A Y T'de arkadaşlar mutlaka düşünceyi geliştirme yolları ile ilgili soruların her sene birkaç tane sorulduğunu söyleyebilirim. Her sene en az bir tane var da bazen birkaç tane de çıkabiliyor. E, bu nedenle arkadaşlar e, hani burada konumuz düşünceyi geliştirme yoluydu, yollarıydı. İster bu şekilde, isterseniz arkadaşlar yine daha farklı konularda da soru araması yaparak daha spesifik bir şekilde aklınıza takılan herhangi bir konuyu daha iyi anlamanızı sağlayacak şekilde soru arama özelliğini kullanmanız mümkün. Evet, e, umarım nasıl çalışmalıyız konusunda bir fikir oluşturur kafanızda. Bir fikir vermiştir size bu anlattıklarım. E, ki ben çıkmış soruları mutlaka çözün ve kitaptan da arkadaşlar mutlaka anlamadığınız yerleri açıp orada konuyu detaylı şekilde okuyun. Altını çizerek yanına yönüne işaretler ve notlar alarak mutlaka okuyun diyorum.
E, çünkü bu bilgiler sonuçta arkadaşlar sadece açık lisede lise diploması alırken size lazım değil. Hayatta da lazım arkadaşlar. Yani dolu bir kafa sahibi olabilmek için, gerçekten ben lise mezunuyum diyebilmek için bunları mümkün olduğunca öğrenerek geçmek lazım. Hele ki amacınız arkadaşlar üniversite okumaksa ve iki bin yirmi iki Kasım'da biliyorsunuz K P S S sınavı var. K P S S sınavı gibi, Y K S gibi sınavlara girmeniz gerekiyorsa, girmeyi düşünüyorsanız o zaman arkadaşlar bu konuları mutlaka öğrenerek ilerlemeye çalışın derim. Evet, e, önümüzde bir ay var. Bu bir ayın sizin için güzel haberlerle ve dolu dolu geçmesini temenni ediyorum. Ee, önümüzdeki ay içerisindeki gelişmeler çerçevesinde yine yeni videolarla yanınızda olacağız, karşınızda olacağız. Ee, yeni gelişmeleri birlikte değerlendireceğiz. Bir sonraki videoda görüşene kadar şimdilik hoşça kalın.